Herkese merhabalar. Welcome to our YouTube channel. Bu koronavirüs günlerinde gönül isterdi ki aslında Busch Garden videosu yapacaktık. Orayı tanıtacaktık. Buradaki tema parklarından biri, en iyi tema parklarından biri. Ama hepsi kapandı. Disneyland, Universal Studios ve birçok tema parkı kapandı. Diğer bir sürü mağazalar gibi. Biz Florida, Florida'da Plant City'deyiz. Tampa ile Orlando'nun tam arasında. Amerika'ya ilk vaka geldiğinde on gün önceydi değil mi sanırım? Biz on gün önce ilk vakayı duyduğumuzda bütün alışverişimizi yaptık zaten. Alışveriş derken hani yemekten ziyade e, hijyenik eşyalar, e, hand sanitizer'lar, e, dezenfektan spreyler. Burada çamaşır suyuna Clorox diye bir marka var. Genelde onun bezleri kullanılıyor. Onlardan depoladık biz en çok. Bir de şey antibakteriyel sabunlardan. on gündür bunları depolamıştık. iki gün önce de son market alışverişimizi yaptık.
Depo derken kimse yanlış anlamasın yani kendimize yetecek kadar.
Kendimize yetecek kadar, evet, aynen öyle şey.
<laughs> Depolamak iyi bir şey.
E, tabii.
Stokçular karşı.
Hayır, stok falan yapmadık. Sadece kendimize yetecek kadar aldık. Yani ne alacağımızı ve ne yapacağımızı da bilmediğimiz için deli gibi bir alışveriş yapmadık açıkçası.
Ama bütün marketler açık. Yani şu anda pek bir şey yok. Aa, öyle gülecek bir durum yok yani.
Evet, bir kısım bizim gibi aslında, yani kendini kapatmış durumda evlere, ama bir kısım da hiçbir şeyden haberi yok gibi, sanki haber izlemiyorlar <laughs> gibi dışarıdalar ve özellikle bu son on gündür falan Florida'da hava mükemmel, yaz geldi diyebiliriz. O yüzden de herkes plajlara falan akın ediyorlar. Marketler açık. Sadece işte bu reyonlardan bazıları boşalmış. Ama onun dışında hayat normal gibi. Burak bugün son defa bir iş için dışarı çıkmak zorunda kaldı. Biraz daha sakin olduğunu söyledi. Şimdi açıkçası evde bunaldığımız için burada böyle boş parklar, bahçelere gitmeyi gitmeye çalışacağız. Bakacağız oralar nasıl. Burada bizim yaşadığımız sitemizin bir gölü var. Etrafında genelde yürüyüş yapıyoruz. Orada yürüyüş yapıyoruz. Şimdi bir ilk oraya gidip bakacağız. Nasıl ortalık, biraz drone yapalım dedik. En azından böyle bir koronavirüs e, vasıtasıyla Plant City ve etrafındaki belki parkları size tanıtma fırsatımız olur diye düşündük. Çünkü çok insan içine girmek gerçekten istemiyoruz. İki gün önce de son e, market alışverişimizi yaptık. İşte biraz konserve yiyecek, un aldık. Hani ekmeksiz kalırsak diye. Su, özellikle su depoladık. Onu depoladık yani. Hmm, onun dışında yani ne alacağımızı bilmediğimiz için evet artık e, elimizdekilerle yetinmeye çalışacağız. Asgari düzeyde e, markete gitmeye çalışacağız. Yani öyle yok domates bitti, yoğurt bitti diye çıkmayalım dedik artık. Evde ne varsa onlar. İşte evde de genelde Netflix, YouTube videoları, çalışmalar. Maske diktik kendimize. Amazon'dan istedik. O maskeleri hiç beğenmedik. Sünger gibi bir şey geldi. Ve de bayağı tuzlu fiyata istedik. Onları geri gönderdik. <laughs> Şimdi dedik biz kendi maskemizi kendimiz dikeriz. Gayet de güzel oldu. Ee, diktiklerimizi hatta yolcumuz vardı. Bir, bir hafta önce, on gün önce ona verdik yolda kullansın diye. Bir de belki nasıl maske yapılır videosu yapabiliriz eve dönüşte. O da güzel bir fikir olabilir. Çünkü neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Zaten e, herkesi en büyük etkileyen sorun da buymuş, belirsizlik. Yani herkesin psikolojisi birazcık bu belirsizlikten dolayı ne oluyor? Bozuluyor. Bu arada etrafı biraz gezdireyim size. Biz burada e, bayağı çok haneli, kaç haneli?
Abi beş yüz.
Evet, beş yüz ve daha fazla haneli bir hmm, hem golf club hem de evlerin olduğu bir bölgedeyiz.
Daha fazla var.
Sitedeyiz. Waldenlake sitemizin adı. Burası da sitemizin şahane gölü. Buradan alıyor Walden Gölü adını. Normalde bu göl e, hiç böyle rüzgar olmadığında, dalga olmadığında çok güzel e, drone çekimleri yapıyoruz ama biraz dalgalı, ama size etrafı göstereceğiz. Çok belli etmemeye çalışsam da birazcık galiba endişelerim var. O yüzden çok dikkat ediyorum. Burak bir iki kez e, market alışverişine gitti. Bir de işe gitti bir iki kez ama en son bugün gitti. Bugünden sonra hiçbir iş kalmadı zaten. Çünkü bizim Kaliforniya ofisimiz de kapandı. Onlarla birebir çalıştığımız için. New York'ta şu an kapandı. Bugün yirmi Mart bu arada. yirmi Mart iki bin yirmi. Güncel olalım ki neyden <laughs> konuştuğumuzun farkına varalım. Öyle değil mi?
Öyle değil mi my love? Şimdi de her zaman sunset'e buraya geliyoruz. Telefonları, kameraları oraya kurup sunset'i çekiyoruz. Sonra da en sevdiğimiz bankımızda oturuyoruz. Ördeklerimiz falan var. Timsahlarımız var.
Yılanımız var bak, yılanımıza bak.
Gerçekten. Oo!
Dev.
Ya aşkım yok yok. Ama ay bu hiç iyi olmadı. Aa bu hiç iyi olmadı. Ay bir daha gelmem. <laughs> Ay en sevdiğim bank.
En sevdiği bak hayal oldu şu anda.
<laughs> Gitti ya.
Yılanlar her yerde.
Hata. Büyük hata. Ay şimdi çok huylanacağım gerçekten. Ay hiç iyi olmadı. Çok kaş ay çok kaşındım ben.
Yakalayayım mı aşkım?
Her yerim kaşınacak.
Yılan kaşıntı mı yapıyor sende?
Yılan bence huy yapıyor, huy. <laughs> Huylan.
Dur o zaman biraz da akbabaları çekelim.
Evet, ay şimdi ben yerlere bakmaktan hiçbir şey yapamıyorum. Hayatımda ilk defa gördüğüm bir başka hayvan, kuş da akbabalar <laughs> efendim. Buyurun size.
Hayvan kuşu diyorsun.
Hayvan kuşu yani. Şey, hindi büyüklüğündeler ve bayağı uçuyorlar. Ve şimdi bakın uçurayım ben bunları. Şimdi bunlar da bana doğru uçmasın bu sefer. Ayrı video. Her yer böyle zaten. Her yer.
Oo, tiplere bak.
Bak bak bak. Tiplere bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Uçmuyorlar.
<laughs> Seni yiyecekler birazdan uçmak.
Aynen. Yeter yani, uçmaları lazımdı.
Hey guys. Ne yapıyorsunuz? Ahmet, Hüseyin, Kamil, Mustafa. Oğlum gelin bakın buraya. Kaçmayın lan.
Ama bir kokuları var bunların böyle hepsi bir arada durduğu zaman.
Bu da gölümüzün balıkları. Gel, gel. Küçük küçük küçük. Küçük küçük.
Burası da bahsettiğimiz ormanımız. Yürüyüşe buraya geliyoruz. Ee, gölün çevresi. Şöyle bir gerçekten <laughs> nasıl bir ormanın içinde yaşadığımızı görün diye özellikle çekiyoruz. Gördüğünüz gibi socialdistance, yani mesafemizi herkesle koruyoruz. Dışarıya çıktığımız zaman da çok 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 dikkat ediyoruz. Çünkü korkuyoruz. Nice. Burası da yine bize yakın Thonotosassa Gölü. Onun, bunun etrafındaki evler çok şahane evler genelde. Buraya da yeni bir restoran açılmış ama tabii ki de kimse yok. Şöyle bir bakalım diye geldik, nasıl bir yer yapmışlar diye. Buralar aa, Irma kasırgasında falan bayağı kötüydü. Şöyle bir yeşillik alanlar falan kalmamıştı hiç. Şimdi böyle her yerin saban gibi olmasına aa, aldırmayın. Çünkü burada daha <laughs> yeni ilkbahar başladı. Yani şu görmüş olduğunuz daha yeşil değil yani. Onlar daha yeşerecek. Size kısaca Florida'yı anlatmam gerekirse şöyle özetleyeyim. Yani <laughs> her yerden çıkıyor yeşillik. O yüzden de çok güzel. Çiçeklere bak. Plant City çileği yer misiniz? Dünyanın en meşhur çileği. Amerika'nın yüzde yirmi ihtiyacı buradan karşılanıyor. Florida'da çileğin dışında blueberry denilen Türkiye'de yetişmeyen ve zor bulunan, e, bir diğer ne, e, berrygillerden, çilekgillerden yetişiyor ve de burası sitrus cenneti, yani turunçgiller, portakal, greyfurt, mandalina, limon, hepsinin en şahanesini Plant City'mizde yiyebilirsiniz. Hemen benimsedim falan. Buralı oldum. Taşındığımızdan beri burayı çok sevdim ama Burak daha önce yaşamış burada.
Bak hem de şurada yaşıyorum.
Burası senin eski ev mi?
Orası benim eski evimdi.
Evet. Satılık mı? Yes, şöyle bir bak. Ama içinde var mı birileri? Kendi gölü falan var. Çok saçma.
Bölüm var. <laughs>
<laughs> Aa, iyi oldu buradan geçtiğimiz. Kaç sene önce buradaydın aşkım?
Bilmem. Altı, yedi, yedisi oğlum canım. on sene olmuştu.
Benden önceki yılların ne önemi var?
Bak şurası.
on sene olmuş. <laughs> Nice. Bir kere daha bakmıştık buraya. Güzel. Aa, evim evim, güzel evim. Şimdi bebeleri bir salalım sokağa. Voila. Salalım. Gelmiş. Kim gelmiş? Anne gelmiş, anne gelmiş, baba gelmiş, anne.
İnek. Gel babacığım.
Anneciğim.
Moka gel oğlum. Gel babam gel gel gel.
Kümesi birden görünce şaşırıyorlar.
Gel gel. İnek. Merhaba oğlum.
Geldik, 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 geldik. Tamam.
Hadi içeri, hadi içeri, hadi havuza, hadi hadi.
Come on, come on. Aldılar ve sanitizing spreyi böyle her yerimize, birbirimizi. Yani arabadan hiç inmedik, kimseyle de karşılaşmadık ama eve girişlerimiz bu şekilde oluyor. <laughs> Burak'ı da şimdi spreyleyeceğim. Yay. Dön bakayım arkanı falan. Her yerini yes. Girebiliriz. Yerim seni ya, ben yerim yerim.
Hadi dışarı dışarı dışarı, arka bahçe.
Hediye hediye getirmeden. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Koş koş koş. Yavaş yavaş anne. Kuzular, kuzular, kuzular.
Gezi videoları yapamadığımız için size böyle video yapmaya karar verdik. Ama siz yine de en yetkili ağızlardan lütfen e, bilgi alın ve kendinizi o şekilde koruyun. Ve tabii ki bizi izlemeye devam edin. Takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hmm.